Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Taymyr'de odun çekiyoruz. Yanımda Mehmet var. Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zaman gibi oduncuyuz.
Aynen. Mehmet biraz hasta, sesi <laughs> az geliyor.
Evet.
Olabilir.
Hastayım.
Arkadaşlar bir süre ara verebiliriz. Bu son videomuz olabilir Mehmet'le beraber. Yani şu an belli değil de birkaç gün, birkaç bölüm daha olur mu bilmiyorum ama baştan söyleyeyim.
Sezon arası.
Sezon arası olabilir belki. Bir iki ay diyelim biz ona. Ne kadar olacağı belli değil de duruma göre. Mesela sen önden git, yolu sen çizdin ya.
Yolu çizmedim aslında ama neyse gideyim hadi.
Neyse. <laughs> Ben de çizmedim. <laughs>
Evet, çok güzel.
Çok doğaçlama bir video oldu ama.
Evet, aşırı doğaçlamayla beraberiz.
Evet, bir süre artık şey yaparım ben de ya.
Dur geliyorum.
Rehber videosu da yayınlarım. Birkaç tırı kurtarma videosu çekeriz. İnsan gibi. Ben gideyim o zaman, dur.
Bekle, ben de haritayı çiziyorum.
Dur şöyle bekleyeyim ben. Ha. Gır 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 ötüyor tıra bak. Nereye gideceğiz ben de bir bakayım be.
Quarry'e.
Neredeydin kuru dur ha.
Madene gidiyoruz, maden.
Bunu da videoda yapmam lazım. Tamam geç sen önden. Yavaş yavaş yavaş. Tamam. Devam et.
Sen niye vinçle geziyorsun? Odun devrilirse diye mi?
Aynen, ne olur ne olmaz. <laughs> Ne bileyim, senin de odun devrildi belki, ondan aldım. Ya da benim.
Tamam hadi gidelim.
Hadi bakalım. İş başındayız arkadaşlar.
Bundan önce bir video vardı bizim de diğer haritada. Tamamlamıştık o haritayı. Güzel bir sinematik vardı ama o video yandı.
Aynen.
Garip bir şekilde program videoyu yok etti. Çalışmadı.
Mahvetti. Zorladı yani biraz videomuz.
1 FPS'e dönüştü video.
<laughs>
O yüzden onu yayınlayamadık. Çok güzeldi aslında da yayınlanmadı işte.
Harbiden.
Tren rayı falan döşedik ama olmadı.
En son ben treni yan devirmiştim. <laughs>
Eğlenceli anlar da vardı ama işte o video yanınca gitti.
Aynen.
Bununla idare edin artık.
Ya o, aynen öyle. Ya bu video artık onun arasına geçen bir şey artık. Taymyr'e geçtik zaten. Bakalım neler olacak. Taymyr'de
Haritaların birçoğunda şey yok. Multiplayer beraber oynanacak yani götürülecek yük yok. Büyük bir çoğunluğunu ayrı geçiriyoruz. Ben haritanın bir ucunda oluyorum. Fatih öbür ucunda oluyor.
yani olmuyor bir türlü.
O yüzden aynı video denk gelemediğimiz için video çok çıkmıyor. Amur gibi bir harita denk gelemedi bize hala ya. Amur'da çok fazla beraber yapılacak görev vardı ama burada hiç yok.
Ha, valla bayağı iyiydi o.
Ya Amur zor bir haritaydı. Bizim de hoşumuza gidiyordu aslında da. Ya videoluk çok içeriği vardı Amur'un.
Buldukça çekiyoruz işte. Beraber böyle götürebildiğimiz yük oldukça çekiyoruz.
Aynen.
Olmadığı zaman bir anlamı yok yani. Tek başına Fatih oynasa daha iyi yani. Aynı şey. Bir şey değişmiyor.
Yani solo video olur hani bir türlü.
Ve zaten biz o videoları paylaşsak kahrolursunuz yani.
<laughs> Ya,
Çok boş yapıyoruz. Acayip boş yapıyoruz yani.
peki bir gün yayınlamamız yok mu öyle bir video? <laughs>
Kanser olursunuz yani. Dinleseniz bizi var ya kafayı yersiniz.
Peki Mehmet, bir gün öyle bir şey çaktırmadan benim yayınlamam yok mu?
Var gibi ama banlanma riskin de var. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Bakalım. <laughs> Bir şeyler yaparız ya.
Özeti böyle yani. Yakında bir sezon finali vereceğiz. Geri döndüğümüzde yine videolar gelir.
Aynen. Ya belki bu da olabilir. Yani bu videodan sonra da birlikte olabilir. Yani devam.
Ama başka oyun videoları gelecek.
Aynen.
Başka oyunlarla ilgili videolar atacak Fatih. Onun dışında SnowRunner rehber videoları çekecek. Tek başına çekecek. Ben olmayacağım onlarda. Başka bir oyunun sezonu var da bir yeni sezon geldi.
Onlardan Mehmet yok yani.
Ben onu oynamak için gideceğim. Bir süre olmayacağım. O sıra artık Fatih ile idare edeceksiniz. <laughs> Tek başına Fatih.
Hayda. Yapma lan. <laughs> Yok ya, güzel bir şeyler yaparız, ayarlarız. Ya olmadı rehberle yetiniriz.
Özet bu şekilde yani.
<laughs> Yani en kötü ihtimal. En kötü ihtimal o.
Bunu bir sezon finali olarak başlığını ya atarsın sen videonun.
Ha, sezon finali olabilir falan yazayım ben.
Ya direkt başlığa şey yaz işte. Bölüm bilmem 20 örnek sezon finali yanına da sezon finali yaz.
Ha, olabilir, aynen o da olabilir ya. Ya da başta şöyle
Ya final değil de sezon finali yani.
yani öyle olabilir zaten ya. Sezon finali.
Hmm.
Bilmiyorum, başka yükler varsa onları da çekeriz arada da. Beraber çekebileceğimiz, beraber gidebileceğimiz bir yük varsa onu da yayınlarız zaten.
Olmadı ona sezon finali yazarsın. Buna duyuru gibi olur. Sezon, yani
Ha, olabilir ya.
duyuru gibi de olabilir, evet.
Duyuru aynen olabilir. Ben ayarlarım bunu ya.
Özeti böyle. Şimdi gidiyoruz.
Aynen. Ya biz farklı haritada oynuyorduk. Trenli bir harita vardı. Orada da hiçbir video çekecek bir şeysi yoktu. Yani, aynen.
Beraber hiç görev yoktu yani. Sıfır.
Paso odun taşıyorduk. Hiç böyle yan yana değildik o videoda. Video demişim pardon, yayınlarda. Hatta yayını da yayınlıyoruz arkadaşlar. Pardon, bir tuhaf oldu ama. <laughs> Twitch'te yayın yapıyoruz. Orada sürekli SnowRunner oynarken yani yayınlıyoruz yani. Hiç şey yapmıyoruz. Öyle yayın dışı oynamıyoruz. Kanalımıza da gelirseniz seviniriz. Sadece YouTube'la yetinmiyoruz.
Twitch kanalının linkini paylaşırız.
Aynen, linki koyuyorum gerçi de ben gene ayrı bir yorum kısmına atarım.
Biraz tuhaf cümle oldu. İdare edin. Fazla yayın dedim.
Fatih cümle kurmakta zorlanıyor. Onu idare edin.
Evet, şu an aklıma bir şey gelmedi o için oldu.
Bir de oruç tuttuğu için aç aç karnına kafa çalışmıyor.
<laughs> Harbiden. Harbiden ama aynı kelimeyi 50 kere tekrarladık. <laughs>
Rezillik işte. Neyse, yapacak bir şey yok.
Vallahi oruç başımıza vurmuş diyelim. Yolumuza devam edelim. Ben biraz FPS'ten süreyim bari ya, dur. Arkadaşlara biraz FPS gösterelim. Evet, Mehmet gidiyor son hızla.
Ben nasıl senden daha hızlı gidiyorum ya? Arkamda yük var bir de.
Bilmiyorum ki. Aynı motoru kullanıyoruz.
Çok garip. Belki senin vinç ağırdır, bilmiyorum.
Yani winch o yapabilir belki. Oran Quarry.
Genel olarak haritalar kolay ya. Bir Amur kadar zorlayan bir harita daha bulamadık.
Yani, ya bir şey var işte. Geçenlerde baktığımız Çin, yani Çin mi bilmiyorum da Asya haritası var. Orası büyüktü. Umarım orası da zorludur. Bakacağız bakalım nasıl bir yer. Belki
Sizin de aklınızda olsun. Eğer arkadaşınızla oynuyorsanız aldığınız DLC'nin haritalarını araştırın. Bakın beraber oynanacak görevler var mı? Beraber yük çekebilecek misiniz? Ona bakın. Bizim aldığımız DLC'lerin birçoğunda yok yani.
öbür türlü yani tek başımıza takıldık neredeyse artık.
Genelde hep tek böyle. İki kişi giriyorsunuz. Biri bir yere gidiyor, biri bir yere gidiyor.
Valla.
Öyle.
Mesela Wilson'da mesela şeydi. Ben tamamen yalnızdık.
Aynen.
Birkaç yerde denk geldik de onların da video içinde yeterli değil. Yayınlamadık o yüzden.
Dur Fatih, ben önden mi gideyim, dur.
Geç geç.
Zıplayacak yoksa dorse. Heh.
Evet. Bu arada sorarsanız sen bir ayarla da.
Ha, buradan nereye ama dur bir yol çizeyim.
Bu arada Mehmet de hasta. Sesi biraz soğuk gelebilir size.
Evet. Hastayım.
Gripman oldu Mehmet. <laughs>
Evet, garip ben.
Aramızda oluşturduğumuz bir meme gibi bir şey yani. Bir hasta olanın ben.
Yaz gribine yakalandım.
Aynen. Mehmet de tam zamanını buldu. <laughs>
Evet ya, çok fena. Bu arada yol çok uzun ya.
Ne yapalım?
Obo, çiz çiz bitmiyor. Dur. Çiziyor.
Nereye gideceğiz? Rift'e mi gideceğiz biz?
M'ye bas bir. Sol alta gidiyoruz. Sen görevi aldın mı?
Sola. Aldım da.
Bigger boat yazıyor.
Ha, aşağı gideceğiz. Tamam. Sen iler.
Bayağı bir gideceğiz yani. Çiziyorum şu an. Bitti sayılır.
Sen şu an hangi yerde çizdiğin için ben çizmeyeyim.
Tamam, ben çizdim, hadi gidelim.
Valla odunları diğer taraftan da alabilmiştik biz. Neyse oldu artık.
Buradan da alınır da bilmiyorum ki.
Aynen.
Öyle çok kısa sürerdi. Hemen götürürdük.
Ya iki de anca biterdi doğru.
10 dakikayı bitiverir yani. 10-15 dakikayı bitiyor. Uzun sürsün diye.
Ama eninde sonunda buraya gelecektik zaten. Burada garaj yok ya.
Evet.
Mecbur gelecektik.
Biz zaten seriye bağladık yani. Bir haritaya bir giriyoruz. 3-4 kişinin de o harita direkt bitiyor.
Aynen. Mesela dün ve geçen kaç görev yaptık lan Mehmet?
Artık şey olunca oyunu iyi biliyoruz.
10, 11 miydi?
Dün 11 görev yaptık. Bir önceki gün 10 görev yaptık. Yani her gün 10 görev tamamlıyoruz.
Aynen. Ya eğer arkadaşlarınızla aynen, eğer arkadaşlar oynanacaksa ya ben Michigan'ı pek tavsiye etmem.
Bugün bu harita bitecek yani.
Yani başlarda biraz takılır da ondan sonra direkt Taymyr'de oynanabilir bence. Bana kalırsa. Çünkü Taymyr kolay.
Hayda.
O kadar da... Lan ne oldu sana?
Kaza yaptı dur lan.
Lan Mehmet ne oldu sana?
<laughs> Kamyon şeye çarptı ağaca.
Bu arada kalite biraz düşebilir. Bu harita biraz sisli bir harita arkadaşlar. Uzak yani sis kapalı olduğu halde sis var evet. <laughs>
Pikselasyon oluyor. Bunu Fatih'in internet çok iyi olmadığı için yüksek kalite verirse size yükleyemez. Yüklerse ama günler sürer onu yüklemesi. O yüzden
Yani videoyu işlesem de kurtarmaz yani öyle söyleyeyim. <laughs>
yani gün boyu bilgisayarı bırakması lazım.
Ya istesem yaparım da harbiden.
Bir hava olayı oldu yine. Bu her zaman olur. Ne yapacak bir şey yok.
Ah şimdi biraz gecikmeli oldu ama olsun.
<laughs>
<laughs>
Hava olayı.
Bir gecikme yaşandı havada. Ya durum böyle arkadaşlar.
Bir lag oldu.
Sezon arası verilebilir.
Evet. Yine çarptım ya.
Bilginiz olsun. Bundan sonra artık eğer bu videonun devamı gelmezse bundan sonrası rehber olarak ilerleyecek. Mesela ne olabilir? Birçok kurtarılması gereken tırları göstereceğiz. Ya benim kurtarabildiklerimi yayınlayacağım. Türkçe olarak. Bakalım neler olacak. Onun dışında bakalım neler oynayacağız. Aklımda birkaç oyun var ama evet. Avatar gibi. Seri bağlar mıyım bilmiyorum. Bir denerim, oynarım. Hoşuma gitmezse farklı bir oyuna geçerim.
Bunu denemenin en kolay yolu birkaç bölüm atıp bakarsın duruma göre.
Aynen.
Ondan sonra değiş.
Ondan sonra bir bakacağız.
Dying Light 2'deki gibi o rezilliği yapma da. Ne yapıyorsun?
Ha, yok o videoda biraz saçmaydı. Gereksiz yükledik. Ya sanki oyun yeni çıkmış da ben seri yapıyorum. Yani komik bir şeydi. Normalde yeni çıkan oyunu yapmak lazım bunu.
Evet, Mehmet sıkıştı herhalde korna. Bak burada sis yok Mehmet ha. Buralar bak yeşillik.
Abi ben sisi komple kapattığım için bende hiç sis yok.
Ben de kapalı ama burada yok mesela. Yok, bazı haritalarda oluyor. Kapalı olduğu halde.
Abi ben sisi genel olarak sevmiyorum. Gözüme hoş gelmiyor. Kapatıyorum.
Ha, sen beni kornada bana aç aç dedin de açmasaydım iyiydi.
Her oyunda evet falan da sis. <laughs>
<laughs> Benim de hoşuma gitmiyordu.
Ya bilmiyorum, benim gözümü rahatsız ediyor. O yüzden ben sisi mesela açmak taraftarı değilim. Açmıyorum.
Ha, sis mis. O.
Ki böyle çok uzağa görmek istediğin oyunlarda sisi kapatmak daha mantıklı. Sis kapatıyor çünkü o uzağa göremiyorsun.
Ya öyle zaten. Ya
Hadi tek seferde dönemeyeceğim burayı. Dur.
bekliyorum. Da senin dorse yamuldu baya.
Sıkıntı yok ya. Tamam gel.
Ulan bak timing'i güzel düşürmüş.
Yine dönemedi ya. Bu ne biçim Kenworth pişmanlıktır ya.
<laughs> Dorseni çekeyim zaten.
Zig 605 kadar iyi bir kamyon daha yok ya. Bu ne kardeşim?
Keşke şu ağacın tam yerinden dönseydin. O zaman toparlardı.
Kardeşim ben kamyon sürücü şoförü değilim.
Abi
Beceremiyorum. Aa sen de dönemedin.
şu an harbiden lan tır uzun tır tır.
<laughs>
Arkadaşlar tırımız çok uzun.
Bir de bana laf ediyor. Aa sen de dönemedin.
Ama sen sanki biraz şey oldu ama nasıl desem. Sen biraz uğraştın.
Azov Antarktik olsaydı şurada var devrilmiştik kesin.
Az oldu bu odunu taşıyamayınca longlar ama longlar taşınabilir bak o tırlar.
Ben onu sattım ki.
Hayda.
Bu lanet tırla uğraşamam ya. Dönemiyor, dönüyor. Direkt düz yolda takla atıyor ya. Düz düz. Dümdüz yol.
Harbiden.
Ha bir de rehberde şeylerde deyin bu en iyi kamyonlar hangisi? Hangi kamyon nerede ne işe yarar işte? Hangi nasıl kurtarma kamyonunun en iyi kurtarma kamyonu nedir?
Ha, olabilir. Olabilir olabilir.
En iyi vinç nedir falan o tarz şeyler.
O da olabilir ya. Ya da vinç olmasa da bir aracı vinç'i çevirebiliriz. Bu araç şu vinç'i çok iyi.
Ya vinç kullanılabilen araçlar vesaire bu tarz.
Yani aynen. Ya öyle bir araç
Benzini uzun dayanan, az yakan, çok yakan, kullanmamanız gereken kamyonlar.
var var ya.
<laughs> Azov Antarktik başta geliyor.
<laughs> Ya şöyle olur rehberde tavsiye edeceğim. Ya bu yükleri yapasıya kadar tavsiye edeceğim birkaç araç olur. O aracı alınca tabii diğer araçla devam edebilir. Mesela Zik var. Bir de şu Kenworth. Kenworth basit gerçi de bu diğer küçük olan kamyonu sıkıntıda biraz.
Gel bakayım. Bayağı bir geride kaldım da burada durdum ben.
Geldim geldim.
Devam edelim. Onun dışında başka bir şey var mı? Bu konuda yok galiba. Şimdi rehber hakkında şu an.
İleride daha da fazlası hakkına gelir ama bu tarz videolar yap.
Ya şu an şey zaten ya. Ben kendim zorlandım.
Bunun Türkçe rehberleri yok yani hiç.
Aynen. Yok zaten ya. Ben baktım da Türkçesi yok. Varsa da görmedik yani. Öyle söyleyeyim. Ana ben bunu şey sandım. Devrilmeyen ağaç sandım da iyi devrilen ağaçlardanmış.
Bu da biraz yamuldu kamyon. Bir korktum ama bir şey olmadı.
Long'da sıkıntı olur da bunda olmaz ya. Ha Dorsen için olabilir de kendi tırın için olmaz. Devam et, devam. İlerle.
Dorse çekiyorum lan, görmüyor musun?
Bu nedir ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Bekliyoruz.
Nasıl çıkarayım yani? Sen boş ki kamyonla geziyorsun tabii.
Bu arada bu kaydı biz direkt girdik ha.
Dorseye doğru.
Kesme, durdurma yok. Devam. <laughs>
E olsun. Bu da böyle olsun.
Yani.
Biraz dertleşme videosu gibi oldu.
Yani. Ya bir de arkadaşlar bu işlere biz yeni girdiğimiz için şu an nerede ne konuşacağım tam iyi kestiremiyoruz. Zamanla bunu aşacağız.
Amatör idare edin. Amatör biz olma.
Zamanla bunu aşacağız inşallah. Bakacağız.
Bana bir şey oldu. Bir saniye.
Mehmet yamuldu. Dur. <laughs> Lan sana bir şey oldu da. Çekeyim mi dorseni? Dur dorseni çekeyim.
Dur dur bir hallettim. Hallettim hallettim. Orası biraz çukurmuş, fark etmedim onu.
Tamam.
Direkt yapıştım oraya.
Allah. Ya devrilse de sıkıntı yok. Vinç'e kaldırırım ben.
Asıl sıkıntılı yere şimdi geldi.
Evet, bu arada vinç taktım ben şey olur diye. Olur da odun devrilir de şey yapamayız diye.
Mantıklı.
Ben başlarda bu vinç için şey aradım arkadaşlar. Yolda olan ağaçları kaldırmak için. Ya hayal kırıklığına uğradım. <laughs> Değilmiş.
Buradaki suya dikkat et. Soldan gel, sağa çukur.
Geliyorum. Ya bir de şu oyunu direksiyon seti oynayanlar var. Geçenlerde bir gördük. Ya inanılmaz güzel ya. İşten böyle oynuyorlar. Oo Mehmet tam sevdiğimiz yerler buralar. Oğlum güzel çamur harbiden.
Batak burası. Ne çamuru ya. <laughs>
Ben de şuradan geçeyim ben dur. Biraz daha zorluk olsun. Biraz daha derken kalıyormuşum ben burada. Anlaşıldı, ben de bakacağım oradan. Baksana harcadığı benzine bak.
Hayır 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 hayır. Hayır. Dorse çok yamuldu.
Mehmet low vitesi alınca hızlandı sanki. Dur dur. <laughs> Keşke low alsaydım.
Valla ben yolu açtığım için o yüzden hızlı geliyor olabilir.
Yok, vitesi otodan low'a çektim de hızlanıverdi bir an. Low'a alayım bir deneyim. Aynen, low alınca bir hızlanıyor. Ya zaten arkadaşlar şöyle bir şey var.
Oralar çok kötü be. Ay.
Bazı yerlerde eğer batarsanız, zorlanırsanız ya da lastik kayarsa direkt low alın ya da low artı alın. Bu low artı sizi kurtarabiliyor. Vitesi düşürmek bazen işe yarıyor. Bilenleriniz illa vardır zaten. Bilmeyenler için söylüyorum. Özellikle şey iyi. Ya bir de neydi ya? Bu kurtarma araçlarından vardı böyle küçük. Neydi? Tuz bir şeydi. Ha, numarasını hatırlamıyorum.
Tatari.
Ha, Tatarin'di. O çok iyi. Bu küçük. O da şey haritasında. Bu haritada. Taymyr'in haritasında. Ben önden mi gitsem acaba? Seni mi çeksem?
Lova aldım ama bayağı battım şu an ya. İnanılmaz batak burası.
Ben önüne geçebilirsem geçeyim dur. Seni çekeyim. Bayağı bir yan geldik şu an. <laughs> Olaya bak. Ama var ya o yanan videoda şey çok komikti ya. Senin ara sıra geri geri fırlama. <laughs>
Evet ya. Uzaya atıyordu ben onu.
Mehmet fırlıyordu ya. Hatta kayıt dışı Mehmet bayağı bir geri gitmişti. Bak vardı o gün. İnşallah varacağız. Bu ne ya? Hadi la. Şu an yarışıyoruz sanki. <laughs> Biraz çamurlardan geç Mehmet. Diyeceğim de senin geçtiğin çamur gerçekten bataklık. Amacımız aynı anda geçmek değil de benim senin önüne geçip seni çekmemdi de. Şu an aynı anda gidiyor.
<laughs> Ben bir şekilde yolumu buldum ya.
<laughs> Low artıya aldım. Dur. Hafif şuradan bir yükseklik almam lazım. Oğlum aynı gidiyorsun. <laughs> Ha sen halat atabiliyorsun, iyi bari.
Evet. Burada bir ama harbiden bataklığa bak. Bu kamyonlar burada kalıyorsa ben Azov'u veya bu Defense'i düşünemiyorum.
Orası tam Zig 605'lik ya.
Ha. Ya bu tür biraz şey hantal kalıyor. Burada yavaşlıyor. Böyle bir tır bu da. Acayip. Bu arada bu bölüm 12 olacak galiba. Aynen. Biz bayağıdır oynuyoruz bu arada yani bir ay oldu. Bir ay geçti.
Bir ay net oldu ya.
Aynen.
Geçmiş bile olabilir, bilmiyorum.
Ya zaten Ramazan'da başladık. Değil mi?
Ramazan'dan biraz önceydi. Sonra Ramazan geldi. Bir ay Ramazan zaten.
Ha doğru. Ha, aynen aynen hatırladım.
Bir ay 10 40 gün falan oynadık ya, 40 gün.
Öyle bir şey oldu. Ne oldu lan bana? Allah Allah. Lan ben sana atacağımı ağaca attım herhalde. Durdum yanında. Yalnız gemiye ne olmuş ya orada Mehmet?
Devrilmiş ya, bilmiyorum ki.
Fitis düşürdü, yavaşladım.
Ben kanca attım da ondan.
Mehmet keşke şuradan geçmeseydim ben.
Seni ittiriyorum şu an. <laughs>
Lan niye birden geçtim ben ya?
Biraz daha soldan geçecektim. Bak burası rahat.
Biraz sağ yapayım da. Tamam sağ yaptım, biraz daha şey oldu. O ne olmuş lan şeye, gemiye?
Biz peki buraya niye odun getiriyoruz? Ben onu anlayamadım tam.
Gemiyi mi kurtaracağız? <laughs> Ben de anlamadım.
Gemiye yakıt mı lazım? Odun ne alaka? Kömür getirmemiz lazım ya.
Ya herhalde <laughs> odunlayacağız gemiyi.
Sen yine kendini batağa sokmuş olabilirsin. Eyvah, çok yan yattın. Ben toparladım.
Yok yok. Çok. Ha, rahat ol ya. <laughs> Halledeceğiz. Sorunsuz. Gel gel. Aferin ben. Şu an iyi durumdayım ben. Çekebilirim seni. Aa bir dakika Mehmet, burada bir
Sola sola sola. Suya gir. Suya girme de şu soldaki yerden git.
o sudan zor geçeriz zaten. Dur. Dönmedi hala. Hala dönmedi. Mehmet, bir saniye bir direksiyonu toparlayayım. Lan dur.
Hayır.
Bana çarpıyor ya. <laughs> Tamam gel şimdi.
Tamam bak.
Heh, gel gel.
Döndün işte.
O değil de ne olmuş buraya böyle ya? <laughs> Sel götürmüş buraya galiba.
Burada bir kaza yaşamış.
Baksana.
Gemi şeye çarpmış, karaya.
Tamam ben bir toparlayayım şöyle.
Bir dakika, nereye bırakacağız? Ayda Mehmet, sonraki görev biraz farklı.
Tam oraya işte. Oraya bırak.
Aa, dur, buradan yakıt alabiliriz. Şu küçük şeyden. Galiba.
Bir sonraki görev için geri dönmemiz gerekebilir ya.
Ya vinç gösteriyor burada. Biz galiba konteynerleri alacağız buradan.
Yok, konteynerlerden ben almıştım sanki ya.
Onu ayrı bir...
Dur bakayım yeni görevi. Test fight. O Zimmernoska
Evet. Arkadaşlar yükümüzü bıraktık. Bitirdik. Artık bir sonraki videoyu geçebiliriz. Ya da bir şeyler yaparız. Bakalım ne olacak. Duruma göre başlarda söylediğimiz gibi. Galiba şu tren muhabbetini size göstereceğim. Ama sezonda mı? Bu önümüzdeki günler içinde mi bilmiyorum. Bakacağız. Sezon arası verirsek zaten sezondan sonra kalır. Ona göre bakacağız. Sen nereye gidiyorsun Mehmet?
şey ya. Bilmiyorum, burada kaldım ben. <laughs>
<laughs> Lan Mehmet. Kurtarayım mı? Recovery yapalım mı ya da ne yapalım? Burada sonlandıralım videoyu.
Aynen, burada kapatalım.
Teknede sonlandıralım o zaman.
Ben kamyonu yüzmeye çıkardım.
Aynen, dur seni asılayım da. <laughs> Videonun sonuna bak. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir
Kamyonumu bir yıkadım. <laughs>
sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye. <laughs>